Şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. Evet, başlıyoruz. Fenerbahçe Gaziantep'e karşı. Kylian Mbappe aldı topu. Stojkovic ilerliyor. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Fernando Torres tehdit yaratmaya çalışıyor. Nunez serbest vuruş kullanacak. Heyecanlı bir başlangıç. Daha ilk dakikalarda güzel vurdu. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Nunez çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kalite açısından yetersiz bir deneme.
Juliano Belletti'nin bugün kilit bir rol oynayacağını düşünüyorum Gökhan.
Sevdiğim bir oyuncu tipi mi?
Evet, her şeyden önce savunmada çok başarılı. İşinin savunma olduğunu iyi biliyor. Kanatta sürekli ileri geri koşup orta açan beklerden değil.
Hemen müdahale etti. Fernando Torres. Sert bir müdahale oldu. Dragan Stojkovic. Karşı atak geliyor. Eto geçmeyi başardı. Topu kaldırdı. Resmen havada durdu. Çok az farkla. İki takım da maça yüksek tempolu başladı. İlerleme büyük fırsat. Gol mü geliyor? Dragan Stojkovic. De Bruyne topu geri alıyor. Fernando Torres ve top ortada. Ve kaleci yine aman vermiyor.
Fernando Torres başardığına net bir şekilde inanmıştı. İnanılmaz bir kurtarış izledik.
Muhteşem. Ani bir kontratak şansı. Aradan bir pas. Top Muhammed Salah'ta. İlerleyecek bir yol buldu. Bitirebilecek mi? Bakalım ilk kim yetişecek?
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Fernando Torres fırsat peşinde. Birçok gol fırsatı oldu fakat durum hala 0-0.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Fırsata dönüşebilir. Kurtulmayı başardı. Şuta çeviriyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Yeniden deniyorlar. Gol! Gaziantep! Ve avantajı ele geçiriyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark. Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Kylian Mbappe. Güzel paslar. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var. Batistuta açıkta topla buluşuyor. Kaleci halinden memnun. Devre arasına 15 dakikadan biraz fazla süre kaldı. Araya girdi. Güzel hamle. Oyunu iyi açtı. Olmadı, anlaşamadılar. Vinicius Junior. Nunez. Batistuta aldı topu. Ve aradan yolladı. Out. Kaleci topu rakibe hediye etti. Topu aldı Batistuta. Batistuta. Salah. Fırsat yaratmayı başardı. Muhammed Salah. Gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Aradığını buldu. Topa vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Evet, fark 2 oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebep
Şut şansı. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Fenerbahçe bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi. Resmen ateşle oynadılar.